Evet. Gençler e, merhaba. Şimdi de iki bin on sekiz A Y T Coğrafya Sosyal Bilimler e, bir e, soruları ile beraberiz. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Burada da bir haritamız var. E, şimdi bu alanların hangilerini kuraklık ekstrem bir doğa olayı olarak değerlendirilmez diyor birinci sorumuzda. E, ekstrem doğa olaylarını işlemiştik biz hatırlarsanız ki. E, neydi ekstrem? E, o zamana kadar görülmemiş, alışılmamış değerlerin görülmesi durumuydu. Şimdi bu tarz sorularda aslında nerede neyin ne olduğunu yine bilmek gerekiyor. E, birin bulunduğu yer A B D'yi vermiş. E, A B D'nin batı e, doğu kıyılarını. İkide e, Brezilya'yı vermiş. E, üçte e, Afrika, özellikle Sahra Çölü'nün bulunduğu yeri. Dörtte Hindistan'ı e, ve beşte de Avustralya kıtasının iç kısımlarını vermiş. Şimdi kuraklık dediğimiz için biz aslında burada kısaca şunu arayacağız. E, oralar aslında hep bulunan yerler hep sıcak, hep e, yağış az e, olduğu için zaten hani kuraklık orada ekstrem bir doğal olarak görülmez. O zaman direkt ne diyeceğiz? Biz biliyoruz ki Avustralya'nın içi çöl, değil mi? Ve e, Sahra Çölü'nün bulunduğu Kuzey Afrika, burası e, kuraklığın ekstrem bir doğa olayı olarak değerlendirilemeyeceği yerlerden e, ikisidir haritada verdiği yerlerde. Diğer yerlere baktığımızda iki zaten e, ekvatoral iklime giriyor Brezilya dolayları. E, dört muson yağmurlarını alan yine e, yaz yağışlarının bol olduğu bir yer. E, ve bir de e, A B D'nin Kuzey Amerika kıtalarının hatta e, doğu kıyıları. E, buralarda ekstrem bir doğa olayı olarak kuraklık e, görülebilir, hissedilebilir, yaşanabilir. Ancak üç ve beş zaten çöl olduğu için buralarda kuraklık ekstrem bir doğa olayı olarak değerlendirilemez. E, yani cevabı Edirne şıkkı olacak. Yani nerede neyin ne olduğunu bilmekle alakalı. İkinci soruda ise e, yukarıdakilerden hangileri sanayileşmenin etkisiyle hızla gelişen şehirlere göç eden insanların karşılaşabilecekleri yaşamsal sorunlar arasında yer almaz? Şimdi yaşamsal sorunlardan kastı aslında bizim için öncelik içeren e, hizmetler olarak algılayacağız. Biz aslında e, barınma, beslenme e, gibi. Şimdi yaşamsal sorunlar arasında sağlık hizmetleri, evet bizim hayatımızda e, kalmamız için, e, sağlık problemlerimizi gidermemiz için bir e, almak zorunda olduğumuz ilk baştaki hizmetlerden gelir. Barınma, evet tabii ki hayatımızı sürdürmek için bir yere mutlaka yaşamamız gerekiyor. Bir yerde mutlaka sığınmamız, orada bulunmamız gerekiyor. Ancak kültürel faaliyetlerin yetersizliği, bu benim için yaşamsal bir sorun değildir. Bu benim için sonraki gelecek bir e, faaliyetlerden bir tanesidir. Yani işte sinemadır, tiyatrodur, gezmek, tozmak, e, çeşitli kültürel etkinliklerde bulunmak. Bunlar benim yaşamsal sorunlarım arasında yer almaz. O zaman ne diyeceğiz? Cevabımız yer almayan yalnız üç C şıkkı.
Şimdi üçüncü sorumuzda ise aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir diyor. Bu alanların hangilerinde arazinin dağlık ve engebelik olması tarla tarımının yapılmasını daha fazla kısıtlamaktadır. Şimdi e, biz biliyoruz ki Türkiye'de batıdan doğuya doğru gidildikçe yükselti artar. Hemen direkt cevabımız e, dört ve beş olacak. Ama biz ne demiştik? E, burada Ö S Y M her zaman sizi Güneydoğu bölgesiyle yanıltır. Türkiye'de yükseltinin batıdan doğuya doğru arttığını bildiğiniz için doğuda iki tane gördüğünüz şıkkı hemen seçer ve soruyu cevaplarsınız. İşte Ö S Y M size burada bir tuzak kurmuştur. Ve e, Güneydoğu'nun aslında düz bir ovalık alandan oluştuğu, hatırlayın ki biz GAP'ı anlatmıştık, Güneydoğu Anadolu Kalkınma Projesi'ni anlatmıştık. Neydi buralar? Düz ovalık alanlardı. E, o zaman dördü götürdüğümüzde şimdi ikinin bulunduğu yerde ne vardır? ikinin bulunduğu yer Batı Torosların başlangıcı. E o zaman burası bir dağlık alanı ihtiva eder mi? Evet. Burası da Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun yine e, aslına bakarsanız en fazla birbirine yaklaştığı alan Doğu, Doğu bölgesi olaraktan doğuya doğru gidildikçe yükseltinin en fazla arttığı bir alan. E, bir zaten Bursa, e, Güney Marmara tarafları düzlük alanlar e, ve üçlü Tuz Gölü çevresi. Yani bir, üç ve dört şıkları, e, şıkları iki ve beş şıklarına göre daha düz alanlar ihtiva ettiği için buralarda makinalı tarım yapabiliriz. Ancak iki ve beşte arazinin dağlık engebelik olması tarla tarımının yapılmasını kısıtlar. Yani cevabım iki ve beş şıkları, beş seçenekleri olacak. Denizli şıkkı. Dördüncü soruda ise aşağıdakilerden hangisinin Türkiye'de kültür turizminin gelişmesine olan katkısı diğerlerine göre daha azdır diyor. Şimdi kültür turizmi dediğimizde aklımıza ne gelecek? İşte e, mimari, sanatsal, kültürel, işte doğal, e, tarihi eserler aklımıza gelecek. E, bunlara baktığımızda aşağıdakilerden hangisi e, katkı bakımından daha az bir nitelik taşır? Şimdi farklı dinlere ait değer taşıyan ibadethanelerin restore edilmesi. Evet, kültür turizmine katkı sağlar mı? Evet. Kırsal hayata ilişkin değerlerin görünür kılınması, evet, katkı sağlar. Ee, yeni kayak merkezlerinin açılarak yaygınlaştırılması, yeni kayak merkezlerinin açılması kültür turizmine değil, kış turizmine katkı sağlar. Arkeolojik alanlara ziyaretçi erişiminin kolaylaştırılması, arkeolojik tarihi alanlar, evet, bu da kültür turizmini geliştirir. Etnografya müzelerin sayısının arttırılması yine müzelerin sayısından kültür turizmine gelişmesine olan katkısı diğerlerine göre daha fazlayken yeni kayak merkezlerinin açılarak yaygınlaştırılması kültür turizminden ziyade kış turizmine katkı sağlamaktadır. Bir diğer sorumuz, beşinci sorumuz ise Şimdi burada da bir grafik sorumuz var. E, koyu maviyle göster-, gösterilen yerler dış alımı yani, e, ithalatı, kırmızı renkle gösterilen yerler dış satımı yani ihracatı bize ifade ediyor. Aşağıdaki grafikte bin dokuz yüz doksan iki doksan yedi yılları arasında bir K ülkesinin L ülkesiyle olan dış ticaretine ait değerler gösterilmiştir diyor. Grafikteki bilgiler dikkate alındığında aşağıdaki yorumlardan hangisine ulaşılamaz? Şimdi bu sorular yine en kolay sorulardır. Sadece dikkatinizi ölçer. Ee, teker teker gidelim. Şimdi dış satımın en fazla olduğu yıl bin dokuz yüz doksan üç mü? Hemen bakıyoruz. Dış satıma, e, kırmızı renklerin en, e, fazla olduğu, en yüksekte olduğu yıl bin dokuz yüz doksan üç. Evet, o zaman bu doğru mudur? Doğru, ulaşabiliriz. Dış alım her dönemde dış satımdan daha fazladır. Dış alıma bakıyoruz mavi renklere. Gördüğünüz gibi bak, mavileri kırmızıyla oranladığımızda gençler, e, dış alım her zaman, e, dış satımdan daha fazla olmuştur. Bak her devrede, her yılda mutlaka mavi renkli olan yerler yani dış alımlar kırmızı renkli dış satımları geçmiştir. O zaman bu da doğru mudur? Evet. Dış alımın en düşük olduğu yıl bin dokuz yüz doksan yedi yıl yılı. Bakıyoruz dış alıma, yani mavilerin en küçük olduğu yıla bakıyoruz. bin dokuz yüz doksan yedi mi? Evet, bu da doğru. Dış satım bin dokuz yüz doksan üç doksan, bin dokuz yüz doksan altı yılları arasında sürekli artmıştır. Şimdi bakın gençler, bin dokuz yüz doksan üç ve doksan altı yılları arasında dediği için şu üç yılı biz baz alacağız. Pardon, dört yılı baz alacağız. Şimdi doksan üçten başlıyoruz. doksan üç, evet, doksan dörtte hafiften azalmış, e, dış satım. doksan beş daha azalmış ve doksan altıda daha da azalmış. Bana soru kökünde ne demişti şıkta? Dış satım bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan altı yılları arasında sürekli artmıştır. Hayır, azalmış aslında artmaktan ziyade. Ee, ve en sondaki şıkkımıza bakıyoruz. Dış ticaret açığının en fazla olduğu yıl bin dokuz yüz doksan altı. Ee, şimdi bakalım hemen dış satım ve dış alım arasındaki farkın en fazla olduğu yıl neresi? Bunu çubukların uzunluğundan, aradaki farkından görebilirsiniz aslında gençler, daha kolaydır. Ee, şimdi baktığımızda bin dokuz yüz doksan altı, doksan ikiye bakalım. Evet, doksan üç, doksan dörtte daha az, doksan beş, doksan altı, doksan yedi. Şimdi aradaki farkın en fazla olduğu yer aslında şöyle çizdiğimizde de aslında çıkartabilirsiniz gençler, şöyle kabaca. Bu bunun daha kolay bir yoludur. Buna da ulaşabiliriz. O zaman cevabımız nedir? Denizli şıkkı. Bu sorular kolay sorulardı gençler. Gözünüzde büyütmeyin hiçbir zaman. Grafikler her zaman kolaydır. Sadece dikkatinizi ölçer, emin olun. Şimdi son sorumuzda, altıncı sorumuzda, e, sanayi devriminden günümüze kadar olan süreçte fosil yakıtların tüketimindeki artış doğal çevrede büyük bozulmalara neden olmuştur. Fosil yakıtların kullanımına bağlı olarak ortaya çıkan önemli çevre sorunlarının küresel ölçekte fark edilmesiyle bin dokuz yüz yetmişli yıllardan itibaren doğa koruma bilinci daha sistemli olarak gelişmiş ve çevrenin korunması konusunda bazı önlemler alınmaya başlamıştır. E, bu önlemlere E, fabrika bacalarının filtre takılması, doğalgaz kullanımının yaygınlaştırılması, alternatif enerji kaynaklarının kullanımının arttırılması örnekleri verilebilir. Bu önlemler aşağıdaki çevre sorunlarından hangisinin azaltılmasına daha fazla katkı sağlamıştır diyor. Şimdi bak, fabrika bacalarının filtre takılması, doğalgaz kullanımının yaygınlaştırılması, alternatif enerji kaynaklarının kullanılması. Aslında biz buradan niye anlayacağız? Biz burada bir hava kirliliğini önlemek için yapılan çalışmaların olduğunu görüyoruz. O zaman daha fazla hangisine katkı sağlar? Direkt cevabım B şıkkı, yani hava kirliliğinin azaltılmasına dair. E, dikkat ederseniz suya dair bir şeyden bahsetmemiş, toprağa dair bir şeyden bahsetmemiş, radyoaktif kirlilikten ya da gürültü kirliliğinden, ses kirliliğinden, ses çokluğundan bahsetmemiş. Fabrika bacalarının filtre takılması, doğalgaz kullanımının yaygınlaştırılması e, ve atmosfere atılan fosil e, yakıt atımının azaltılmasına dair yine alternatif enerji kaynakları kullanımının artırılması bizi direkt hava kirliliğinin azaltılmasına e, yönelik e, katkı e, sağlayan bir çalışmaya götürmektedir. Evet gençler, A Y T Coğrafya Sosyal Bilimler bir e, sorularını da burada bitiriyoruz. E, bir diğer soru çözümünde görüşmek üzere.